Merhaba, ben Logo Netsis E R P Ürün Yönetimi ekibinden Dilek Dilaver. Bu videoda zamanlanmış görevlere eklenen yeni özelliklerden bahsediyor olacağım. Zamanlanmış görevler ekranına toplu e-belge oluşturma, e-belge toplu gönderimi, ambar fişi muhasebeleştirme, ürün malzeme maliyetleri, banka hareket kontrolü ekranları ön tanımlı işlemler görev tipinde, döviz farklarını kapatma işlemi ise rapor çalıştır görev tipinde desteklenmiştir. Toplu e-belge taslak oluşturma ya da e-belge taslak gönderimi işlemleri için örneğin toplu e-fatura oluşturma ekranına gittiğimiz zaman tamam tuşu yanında bir kulakçık görülecektir. Burada zamanlanmış görevlere ekle butonuna tıklandığı takdirde bu taslak oluşturma işleminin, e, hangi parametrelere bağlı olduğu, ne kadar sıklıkla gerçekleştireceği gibi, e, gerekli bilgiler girildikten sonra sistem belirtilen, e, bilgilere göre otomatikman taslak oluşturma işlemini e-faturada gerçekleştirecektir. Ardından, e, bu taslakların gönderimleri için de bir zamanlanmış görev oluşturulabilir. Bunun için de görev tipi ön tanımlı işlem seçilip ön tanımlı işlemler bölümünden de hangi işlem için taslak gönderimi gerçekleşecekse, e, bunun seçilmesi gerekmektedir. Bu örnek için e-fatura taslak gönderimi seçilip yine bu gönderim işlemlerinin ne zaman hangi sıklıkla yapılacağı belirtildikten sonra zamanlanmış göreve, e, bu işlem eklenebilir. E-faturada olduğu gibi aynı zamanda e-irsaliye, e-müstahsil, e-arşiv işlemleri için de hem taslak oluşturumda, oluşturma hem de taslak gönderim işlemleri desteklenmektedir. Bir diğer desteklenen ekran ambar fişi muhasebeleştirme ekranı. E, girilmiş olan ambar çıkış fişleri ve ambar giriş fişlerinin otomatikman zamanlanmış görevlerden fişlerin oluşturulması, muhasebeleştirmesi sağlanmaktadır. Burada ilgili ay, yıl ve gün bilgisi girildikten sonra parametre girişleri yapıldıktan sonra tamam butonu yanındaki kulakçığa tıklandığı zaman zamanlanmış görevlere ekle seçeneği gelecektir. Ve buradan ilgili işlem zamanlanmış görevlere, e, istenen sıklık, e, ve başlangıç tarih, bitiş tarihi aralığında girilebilecektir. E, istenirse buradan da yine parametrelerde değişiklikler yapılabilir. E, bu zamanlanmış görevlerde, e, işlem çalıştığı zaman otomatikman yevmiye kaydı oluşacaktır. E, diğer bir desteklenen ekran ürün, ürün malzeme maliyetleri oluşturma ekranı. Yine bu ekranda rapor butonu yanında zamanlanmış görevleri ekle seçeneği gelmektedir. E, bu seçeneğe tıklandığı takdirde, e, ürün malzeme maliyetlerinin zamanlanmış görevler aracılığıyla oluşturulması sağlanabilmektedir.
Bir diğer desteklenen ekran banka hareket kontrolü. E, banka hareket kontrolünde tamam butonuna tıklandığında kulakçık tarafında zamanlanmış görevleri ekle seçeneği gelecektir. E, yine burada istenirse bütün bankalar için ya da belirli bankalar için hareket kontrol işleminin otomatikman çalıştırılması e, belirtilen sıklığa göre sağlanabilmektedir. Diğer bir desteklenen özellik ise döviz farklarını kapatma ekranında. E, bu ekran üzerinde rapor butonu yanındaki kulakçığa tıklandığı zaman zamanlanmış görevlere ekle seçeneği gelecektir. Buraya e, tıklandığı takdirde sistem öncelikle e, kur farklarını kapatma işlemini bir rapor olarak kaydetmekte. Kaydedilen, kaydetme işlemi yapıldıktan sonra ise zamanlanmış görev tanıma ekranı e, açılmakta. Burada görev tipi, tipi rapor çalıştır seçeneği olarak gelmektedir. E, ardından modül, program ve taslak numarası da otomatikman döviz farklarının kapat raporu olacak şekilde gelecektir karşınıza. Rapor sonuç çıktısı da X L S X ya da P D F olarak kaydedilip e, zamanlanmış görevlere e, eklenebilecektir. E, bu ekran üzerinde yapılan diğer bir e, yenilik ise artık yine yineleme sıklığı olarak iki farklı özellik eklenmiştir. Bir tanesi haftanın günleri. E, burada haftanın günleri seçeneğiyle beraber tab tuşuna bastığınız zaman ilgili görevin haftanın hangi günleri çalışacağını belirleyebiliyorsunuz. E, burada çoklu seçimler yapılabilmektedir. Burada yapılan seçimlere göre ilgili görev e, o gün çalışacaktır. Aynı zamanda ayın günleri seçeneği de mevcuttur. Burada da e, ilgili görevin ayın hangi günlerinde seçilmesi isteniyorsa ayın günleri seçeneği seçildikten sonra tab tuşuna basıldığı zaman e, hangi günler e, bu görev çalışacaksa gün seçimi yapılmaktadır. E, ve ilgili gün geldiğinde görev çalışacaktır. Zamanlanmış görevler ekranında da e, yineleme sıklığı bölümünde haftanın günleri ve ayın günleri şeklinde detay olarak bilgi yer almaktadır. Bu zamanlanmış görevlere eklenmiş yeni özelliklerle beraber kullanıcı işlemleri daha hızlı ve otomatik olarak gerçekleşmektedir. Teşekkürler.